Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Neomanizm. Bu benim ilk podcast videom. Ayrıca kanalıma yüklediğim ilk videom, ilk çalışmam. Bugün sizlere Neomanizm nedir? Ayrıca kanal tanıtım videolarını yapacağım. Neomanizm nedir kısmından sadece temel neomanizme değineceğim. Bunların nedenlerini ayrı videolarda daha geniş ölçekte konuşup sizlere aktaracağım. Tabi bunu yapmamda ayrıca sebepler var. Çünkü tek bir video yaparsam aşırı uzun olur bir yerden sonra. Kanal hakkında bilgiler vereceğim. Yani bir nevi hoş geldiniz tarzı video olacak. Neomanizm nedir konusuna geçmeden önce kanal hakkında ve kendim hakkında kısaca bilgiler vereyim. Bu daha güzel olur bence. Öncelikle sizlere şunu söyleyeyim. Bu kanalda böyle aşırı resmiyet, aşırı böyle bir ciddiyet, marjinal bir anlatım görmeyeceksiniz. Yeri geldiğinde küfür, yeri geldiğinde argo kullanırım. Bu sebep anlatım biçiminden kaynaklanıyor aslında. Düz ve resmi bir anlatım bana sıkıcı geliyor. Haliyle size de sıkıcı gelebilir diye düşünüyorum. Yeri gelir o şekilde yaparım ama şimdilik hani bu şekilde düşünüyorum. Daha çok böyle sohbet veya söyleşi tarzında videolar ve podcastler yapacağım. Bunlar rahatsız olacak olan varsa benim videolarımı izlemesin. Yok işte bu çocuk daha iki kelimeyi yan yana düzgün getiremiyor. Yok öyle konuşuyor, böyle konuşuyor veya işte farklı farklı yorumlar getirecek insanlar lütfen izlemesinler benim videomu. Ben yapı ve mizaç gereği böyle aşırı resmiyeti seven adam değilim. Çünkü hani bu bana yapmacık geliyor ve ben yapmacılığı da sevmem. Hani böyle içimden geldiği gibi anlatır gibi anlatacağım. İstediğim gibi karşımda biri varmış gibi anlatacağım. Böyle bir anlatım biçimi emin olun çok daha faydalı olacaktır. Ama dediğim gibi yeri gelir o şekilde anlatırım. Ben bir alim, ben bir profesör değilim. Kendi gözlemlerimle, kendi incelemelerimle ve araştırmalarımla öğrendiğim şeyleri sizlere aktaracağım. Bana hak verirsiniz, vermezsiniz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Kimse beni sevsin diye tribüne falan da oynamayacağım yani. Yani ben şunu şunu gördüm, şunu şunu araştırdım ve bunun böyle olması gerekiyor derim. Mantığına yanaşan destek verir, gelmeyen vermez. Bazı insanların fikri zaten hiç değişmiyorlar. Adamlar sadece aynı şeyi düşünüp aynı şeyi savunmaya kodlanmışlar. O adamlar için hiçbir şey yapılmaz zaten. Zaten bir yıl aşkın süredir Instagram'da bu olayı yaşadığım için, bu olayı yürüttüğüm için hani çok fazla linç, çok fazla eleştiriye de maruz kaldım. Haliyle kimin toksit, kimin normal olduğunu anlayabiliyorum. Kimin değişip kimin değişmeyeceğinin farkındayım. Bana çok koymuyor böyle şeyler. Kim iftira atmış, kim küfür etmiş. Alıştım desem yeridir yani. Ama artık birinin bunlara dur demesi gerekiyor. Birinin bu zorluklara göğüs germesi gerekiyor. Bu sebeple ben bir öncü beklemedim. Ben kendim öncü oldum. Zaten zamanla benim gibi birçok insanın aynı fikirde olduğunu anladım. Benim gibi düşünen çokça insan olduğunu gördüm. Hatta benim ulaşamadığım bir sürü insan olduğunun daha farkındayım. Ben de onlara ulaşmak için elimden geleni yapacağım. Aslında bu videolar da bir nevi o amaçlı. Çünkü bunları artık yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Hem kendi öğretilerimi aşılayabilmek için hem de çok daha fazlasına erişebilmek için.
Bu videoların, bu podcastlerin hem benim için hem de kitlem için büyük bir önemi var. Büyük bir katkısı var. Yani kimi için hatta bir kaynak niteliğinde videolar da yapacağım için iki tarafın da işine gelecek şeyler olacak. Bu özellikle hem zaman hem kaynak açısından. Neyse, sanırım yeterli ön konuşmayı yaptığımı düşünüyorum. Fazla da uzatmaya gerek yok, can sıkmaya gerek yok. Hani artık neomanizm nedir? Herkesin beklediği işte neomanizm ne düşünüyor, nelere karşı neleri destekliyor, bu gibi sorulara cevap vermeye başlayayım. Şunu söyleyerek başlayayım. Neomanizm 2020'nin Haziran ayında Instagram üzerinden ortaya çıkmış bir düşünce akımı. Zaten şu ana kadar da 12.000, 15.000 kitleye geldim. Hani bazıları bana diyor sen diyor Instagram üzerinden bir ideoloji mi yaratıyorsun, bu ne vizyonsuzluk, bunu açıklayayım ilk önce. Arkadaşlar, Instagram üzerinde yapmamın sebebi en çok kullanılan sosyal platform olduğu için. Şimdi kalkıp kitap mı yazayım? Yani eskiden insanlar ideoloji kurduklarında ne yaparlar? Kitap yazarlar, işte fikirlerini yakın çevrelerinde duyurmaya başlarlar. Lakin bu aşırı uzun sürecek bir işlem. Devir eski devir değil ki, artık sosyal bir çağdayız. En çok kullanılan sosyal medya üzerinden bugüne kadar 12.000 insana geldim, yetiştim. Kendi başıma kitap yazsam kimse okumayacak. Ülkemizin kitap okuma oranları belli. Arkadaşlarımdan başlasam, arkadaşlarım kim bana destek olacak, kim yük olacak derken 12.000 insana bu kadar kolay asla erişemezdim. 6 ay, 1 yıl gibi bir sürede. O yüzden bu çok mantıklı bir hareketti bana göre. Her siz desteklerseniz desteklemezsiniz bilmiyorum. Lakin ben bu şekilde düşündüm ve faydalı da olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bunu da belirttiğime göre artık neomanizm nedir'e geçeyim ufaktan. Arkadaşlar, neomanizm Türk milli değerlerini, milli tarihimizi ve aile yapımızı, sosyal yapımızı korumak için kurulmuş ve bunları tehdit oluşturan, bunlara karşı gelenlere karşı savaş açmak için oluşturulmuş bir düşünce yapısı. Neomanizmin iki temeli vardır. Biri milliyetçiliktir, diğeri de adaletçiliktir. Şimdi neden milliyetçilik diye soracak olursanız bu ülkemizde artık çok fazla yanlış anlaşılan ve yozlaştırılmaya çalışılan bir düşünce olarak görüyorum. Milliyetçilik kötü bir şey değildir arkadaşlar. Her insan kendi ırkının milliyetçisi olmalı. Ki zaten Türkler de yapısı gereği milliyetçi bir kavim. Ki Atatürk'ün bile ilkelerinde, altı ilkesinden biri de milliyetçiliktir. Bu o kadar hafife alınacak bir konu değil. İnsanlar milliyetçilikten uzaklaştıkça milli düşüncelerinden, milli kimliğinden vesaire uzaklaşıyor. Bu da bulunduğu coğrafyaya, bulunduğu topluma uygun olmayan insanların ortaya çıkmasına sebep oluyor. Bu sefer de sosyal terörizm gibi saçma salak şeyler ortaya çıkıyor. Herkesin bulunduğu toprakların, bulunduğu coğrafyanın topraklarından özellikle nasibini alması gerekiyor. O topraklara uygun yaşaması gerekiyor. Ve milliyetçiliği ırkçılıkla karıştıranlar var. Hayır, biz ırkçı falan da değiliz. Asla neomanizm ırkçı bir görüş değildir. Ki ırkçılığa kaymadığı sürece her türlü milliyetçiliği de desteklerim. Ha bir de şöyle bir durum var. Milliyetçi olmayı insanlar şöyle bir şey zannediyorlar. Ya ben vatan toprağını seviyorum canım ya. Evet işte Atatürk o bu. Hayır arkadaşlar, milliyetçilik böyle bir şey değil. Milliyetçi olmak belirli bir takım sorumlulukları insanın üzerine yüklüyor.
Tarihini bileceksin, kültürünü bileceksin ve bunları muhafaza edeceksin. Bunlara karşı gelenlere karşı mücadele edeceksin. Hani bu böyle sadece seviyorum lafıyla olacak iş değil. Mücadele de etmen gerekiyor. Ki kendine Atatürkçü diyen insanlar bile bundan o kadar uzak olduğu için hani pek de şaşırmamaya başladım ben bu duruma. Ki eğer zaten bunları yapmıyorsan milliyetçi falan değilsindir. Ne kendini ne de bizi kandır yani. Ve bunun yanında bir de adaletçilik var. Adalet de çok önemli bir konudur ki neomanizmi birçok görüşten ayıran şey budur. Neomanizm eşitliği savunmaz. Neomanizm adaleti, toplumsal adaleti savunur. Toplumsal cinsiyet adaletini de değil, toplumsal adaleti savunur. Eşitlik karşıtıyım dedim diye şimdi birileri bana yükselecektir. Ya sen ne demeye çalışıyorsun, sen nasıl bir insansın falan. Arkadaşlar, eşitlik herkese nasıl verilsin? İnsanlar birbirinden psikolojik, mental, psikolojik, işte ailesel, bedensel, fiziksel birçok açıdan farklı. Bu kadar farklı olmamız bize farklı sorumluluklar yüklüyor. Farklı sorumluluklar da farklı haklar doğuruyor. Benim alakam olmayan bir konuyla alakalı ben nasıl bir hak alabilirim veya nasıl bir haktan yoksun kalabilirim? Eşitlik dediğin zaman bir tarafa fazladan hak veriyorsun, bir tarafa da az hak veriyorsun. Yani iyiye az hak veriyorsun, kötüye de çok hak veriyorsun ve onları eşitliyorsun. Eşitlik kötü bir görüştür. Eşitlik diye diye insanları kandırıyorlar zaten. Kanmayın buna. Eşitlik mantıklı bir şey değildir zaten. Ki zaten eşitlikçi olduğunu iddia eden tüm görüşlerin de ne mal olduğunu, ne bok olduğunu görüyorsunuz. Adalet mülkün temeli diye boşuna dememişler. Günümüz Türkiye'si bunun en büyük örneğidir zaten. Açın gözlerinizi bakın. Adaletin bu denli çökük olduğu bir ülkede refah seviyesi ne kadar aşağıda, mutluluk, halkın içindeki sorunlar ne kadar kötü bir halde bunu görüyorsunuz. Hepiniz bunları çok rahat inceleyebiliyorsunuz. Adalet yok diyorsunuz. Zaten adalet olsa eşitliğe gerek kalmaz. Eşitlik sadece insanların beynini yıkamak için ortaya atılmış bir fikir. Aynı şekilde özgürlük var. Lakin bunlar için ayrı bir video yapacağım ikisi için de. Ama şimdilik şunu söyleyebilirim. Neomanizm asla ve asla eşitliği savunmaz. Hani neomanizm eşitlikçi bir görüş değildir. Neomanizm tamamen adaleti arar. Kim ne hak ediyorsa onu verelim. Ondan yana olalım. Ki iki erkek bile birbirinden farklıyken, iki kadın da farklıyken, kadın ve erkeği birbirinden farklı o kadar iki canlıyı nasıl bir araya getireceksin? Nasıl eşitleyeceksin? Bunun bir mantığı yok. Biz ne düşünüyoruz onu da açıklayayım hemen. Biz X bir konuda X ve Y bireylerini ele almayı düşünüyoruz. Kadın ve erkek gibi kocaman ve genel kavramları ele almanın mantığı yok. X bir konuyla alakalı, sadece bir konuyla alakalı Ali ile Veli, Ayşe ile Fatma veya Ayşe ile Ali. Mesela bu şekilde bir rekabet söz konusu. Koskocaman kadın ve erkeği rekabet içine sokmanın mantığı yok ve imkansız olur bu. Çünkü istisnalar var. Benden mesela biz deriz ki fiziksel olarak erkekler kadınlardan güçlüdür. Genel ağırlığa vurduğun zaman tabii doğru. Lakin benden güçlü kadınlar var. Bu onlara haksızlık olur. Ben şimdi adaletçi bir görüşten bahsediyorum. Ama insanlara haksızlık ediyorum. Nerede kaldı benim adaletim? Sırf bu sebepten ötürü Eşitlik gibi saçmalıklara inanmıyoruz, onları kullanmıyoruz ve koskocaman kadın ve erkeği birbiriyle kıyaslamıyoruz ve imkansızdır zaten kadın ve erkeği birbiriyle kıyaslamak. O yüzden Ayşe ile Fatma'yı kıyaslarım, Ali ile Veli'yi kıyaslarım veya Fatma ile Ali'yi kıyaslarım yani. Şimdi oradan biri çıkar der ya işte biz hak eşitliğinden bahsediyoruz kardeşim, sen ne saçmalıyorsun? Tamam da Atatürk döneminden beri zaten kadın ve erkek yasal olarak eşit şartlar altında yaşıyorlar. Ha, yasalar neden uygulanıyor? Tabi bu tartışılır. Ben de buna hak veriyorum. Yasalar doğru düzgün uygulanmıyor. Zaten uygulanmadığı için bu kadar sorun yaşıyoruz. Bu şu demek değil ki yani bu ülkede kadınlar soykırıma uğruyor, kadınlar hep eziliyor ve erkekler hep şu zan altında kalıyor. Böyle bir şey de yok. Bunlar sadece propaganda. Belirli bir takım görüşler insanlara böyle kara propaganda yaparak hani ajitasyon yapmayı, mağdur edebiyatı yapmayı seviyorlar. Çünkü bu şekilde büyüyorlar, bu şekilde besleniyorlar ve bu şekilde hayatta kalıyorlar. Başka çareleri de yok zaten. Bu ülkede kimsenin kadınlara kastı yok. Hatta kadınlara uygulanan pozitif ayrımcılığı hesaba katarsak kadınlar erkeklerden daha üstün yani. Bunu da biliyorum. Bu ülkede kadınlar tacize uğruyor, tecavüze uğruyor, cinayete kurban gidiyor. Lakin erkekler de gidiyor. Erkekler de az da olsa taciz oluyor. Ve bunların sayıları çok çok düşük. Ha gönül ister ki hiç yaşanmasın. Hani ben bunları destekleyen bir insan değilim, öyle gözükmesin. Lakin bunların abartılıp abartılıp insanlara mağdur edebiyatı yapılması ve buradan bir kaynak, buradan bir geçim sağlanılmasına karşıyım. Bu sebeple halkın zehirlenmesine karşıyım. Yani tabi burada olay medyada bitiyor. Medya bir tane olayı kalkıp büyütüp büyütüp insanlara sunduğu zaman ve tek yönlü haber yaptığı zaman insanlar da tek yönlü düşünüyor. Tek tip düşünüyorlar. Kaç insan açıp araştırıyor, kaç insan istatistiklere bakıyor vesaire. Ülkemizde ne yazık ki günde 1 ile 2 kadın arasında cinayetler oluyor ne yazık ki. Yani bunda erkeklerde 12 katı falan fark var veya 10 katı, tam sayıyı hatırlayamadım. Lakin şöyle bir durum var. Yani 10 tane cinayeti paylaşmak var, bir tane cinayeti paylaşmak var. Ki hele bir de onun arkasında bir örgüt, bir düşünce yatıyorsa. Adamlar da kendi reytingine, primine bakıyorlar. Ha ne yazık ki şu medya yüzünden insanlar diyor ki ülkede kadın soykırımı var. Zaten bunu yapanlar da genelde kör cahil feministler oluyorlar yani. Toplayacak olursak toplumsal düzgün bir adalet gelirse bu ülkede kadın ve erkek için güzel bir yaşam alanı meydana getirmiş oluruz ki bu iki tarafın da istediği bir şey aslında. Lakin bunu eşitlikle yapmaya çalışıyorlar ama eşitlik buna zarar veriyor ki zaten karşı olduğumuz görüşlerde toksik görüşler, yani insanların zararını isteyen görüşler. Bu toplumsal refahı, toplumsal huzuru ancak ve ancak toplumsal adalet ile çözebiliriz. Lakin insanlar bundan ayrı düşündüğü için ne yazık ki bunlara karşı hep böyle bir mücadele, bir çalışma yapma çabasındayız.
Bir de şöyle bir şey var. Hiçbir olay tamamıyla sıfıra indirgenmez. Yani bu dünyanın hiçbir yerinde, en mutlu, en huzurlu, en güvenli ülkesinde de böyledir. Lakin olabildiğince minimize ederiz. Sıfıra doğru olabildiğince yaklaştırırız. Niye masum insanların canı yansın? Niye masum insanlar üzülsün? Niye bunlardan ötürü ülke üzülsün? Biz olabildiğince elimizden gelenin en iyisini yaparak toplumumuzu en iyi refah haline getirmeye çalışacağız. Bizim gayemiz, amacımız bu. Ve bir sorunu çözmek için onun altında yatan sebebi bulmamız gerekiyor. Biz ya faili konuşuyoruz ya mağduru konuşuyoruz ve sorunların çözülmesini bekliyoruz. İşte faili linçleyelim ya da mağdurun üzerinde ne varmış, ne saatte dışarıdaymış. Arkadaşım, biz asıl sebebi bulursak, nedenini bulursak iki taraf içinde sebepleri ortadan kaldırırsak zaten sorunların birçoğunu hafifletmiş oluruz. Ki birçok suç psikoloğu da ancak böyle olunmasını tavsiye eder. Ancak bu yolu doğru bulur. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bizim ülkemizdeki tüm sorunlar bitse, ki ben bitmesinden yanayım. Hani bazı insanların işine gelmeyecek. Mesela feministlerin. Yani niye böyle söylüyorum? Ben onların samimiyetine inanmıyorum. Çünkü birçok vakıf, birçok devlet tarafından zaten bunlar fonlanıyorlar. Diyelim ki ülkede şu an bitti tüm kadın cinayetleri, tacizler, tecavüzler, tüm sorunlar bitti. Ya bu insanlar ne şekilde hayatta kalacak, ne yapacaklar? Bunlar da evine buradan ekmek götürüyorlar sonuçta. Yani bu sefer bunların işine gelmeyecek. Bunlar kaostan beslenmek zorundalar. O şekilde hayatta kalabilirler. Regl paylaşımlarıyla bir yere kadar gelir bunlar. İşte bunlar biz bu sorunları düzelteceğiz, eşitlik getireceğiz diye aslında insanları cinsiyetlere bölüyorlar, birbiriyle rakipleştiriyorlar. Sonra da vay efendim niye böyle oluyor diye mağdur edebiyat yapıyorlar ve parasını kazanıyorlar. Güzel bir tezgah var, ben beğendim. Ama ben bunlara karşı gelmek zorundayım çünkü ben bu toplumda yaşayan bir insanım. Ben bu toplumun içindeyim ve bu toplumun refahını etkileyecek her şey dolaylı yoldan beni de etkiliyor veya direkt beni etkiliyor. Bunlara karşı gelmezsem yarın öbür gün onların zehirli etkilerinden ben de nasibimi alırım, sevdiklerim de nasibimi alır. O yüzden ben artık düşüncelerimi bir yerlere getirme, bir insanlara aşılama gereğinde bulunuyorum. Umarım insanlar da bana destek verirler yani toplum için. Bu konudan da bahsettiğime göre ufak ufak diğer konulara geçeyim. Çünkü yani bir konu üzerinde çok yoğunlaşmayacağım. Ha, yoğunlaştığım ayrı videolar gelecek. Adaletle alakalı ayrı videolar gelir, eşitlikle alakalı, özgürlükle alakalı. Hepsiyle alakalı ayrı videolar yaparım ve uzun uzun konuşurum. Ama şimdilik ufak ufak bölüm bölüm anlatmaya devam edeyim. Diğer bir konu neomanizm ve din. Arkadaşlar, neomanizm dindar bir hareket değil, dinsiz bir hareket de değil. Bizim dinle alakamız yok. Din birey ve Tanrı arasındadır. Birey ve inandığıyla alakalıdır. Bireyin kalbindedir. Bizi bağlamaz ki. Neomanizm şuna karşı, dini uyuşturucu gibi kullanıp yobazlık yapanlara karşı, her şeyi dini bir yargıyla eleştirenlere ve kendi gibi olmayanlara saldıranlara karşı ve dediğim gibi hani din düşmanlığına da karşı, vay efendim ben ateist oldum, sen Müslümansın, sen cahilsin deyip onlara bunlara saldıranlar da artık hangi görüşe sahip olurlarsa olsunlar farklı bir dinin mensubuna saldıranlara karşı olduğumuz gibi dediğim gibi yobazlığa da karşıyız. Biz bu konuda bir orta yol, bir refah yolu bulma çabasındayız. Bizim dinle alakamız yoktur.
Bir süredir bana eleştiriler geliyor, işte sen alttan alttan İslam propagandası yapıyorsun falan. Arkadaşlar biz Türk'üz ve binlerce yıldır İslamiyet'le yaşıyoruz. Bizim kültürümüzde yerleşik bir İslam var. Ve ben kültürümü savunurken ister istemez bazı İslam'ı usulleri savunmak zorundayım. Ama İslam'ı savunduğum için değil, kültürüme o şekilde yön vermiş, kültürüme o şekilde harmanlanmış. Hani dolaylı yoldan savunuyorum. İsteyerek değil yani. Yani bu benim dinsiz olduğum anlamına da gelmez, dindar olduğum anlamına da gelmez. Ben burada bunu açıklamayacağım. Hani bu benle Tanrı'nın arasında veya ben neye inanıyorsam onunla benim aramda. Bu kimseyi germiyor. Halde arkadaşlar kendi düşüncelerinizi, hani bu tip düşüncelerinizi Tanrı'yla aranızda yaşayın veya artık her neye inanıyorsanız. İnsanlara dini bir dayatma, dini bir şey yapmayın. Ben sevmiyorum. O yüzden Neomanizm'de de bunu ayrı bir belirtme gereğinde bulundum. Çünkü bu toplumsal bir takım sorunların da patlak nedeni, yani din. Bunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Dediğim gibi nedenleri ortadan kaldırarak ilerleyeceğiz. Bunu anlattığıma göre bir de Neomanizm ve tarih konusuna geleyim. Arkadaşlar Neomanizm Türk tarihiyle alakalı bir ayrım yapmıyor. Ki bana sürekli soruyorlar işte Atatürk mü, Abdülhamit mi, işte o mu, Osmanlı mı, Türkiye mi? Arkadaşlar onlar da bizim atalarımız, bunlar da bizim atalarımız. Biz hep aynı soyun, aynı devletin adamlarıyız, aynı devletin mensuplarıyız. Hani kalkıp onu bundan ayırayım, bunu şundan ayırayım, işte şunun altında şu var, bunun altında bu var. Olmaz, mantıksız. Hepsi bizim atalarımız, hepsi bizim topraklarımız için mücadele etmiş insanlar. Hataları vardır, onlar konuşulur. Ama lakin onların konuşulma yeri Neomanizm değil. Biz toplumdaki sorunları eleyerek, bunların altındaki nedenleri bulup çözerek ilerleyeceğiz ki toplumsal refaha kazanalım, mutlu, huzurlu, adil bir toplumda yaşayalım. Diğer bir konu işte ben ataerkilimi savunuyorum, ben maskulist miyim? Hayır arkadaşlar, maskulist olduğunu söyleyeni dövmüyorlar. Maskulist olsam maskulistim derdim. Ama değilim. Ben maskulizme de karşıyım. Feminizme karşı olduğum gibi videonun sonunda toparlayacağım bunları zaten. Şimdi neomanizmde ahlak konusuna gelelim ki bu önemli bir konu. Bununla alakalı ayrı bir video yapacağım. Lakin burada üstün körü biraz bahsedeyim. Arkadaşlar şöyle bir şey var ki evrensel bir ahlak mümkün değildir. Herkesin ahlak yapısı tabii ki farklıdır her coğrafyanın. Ay şöyle bir durum da var. Bireysel ahlak da mümkün değil. Yani sana hoş gelen bana hoş gelmez, bana hoş gelen sana hoş gelmez. Bundan ötürü herkes kendi kafasına eseni de yapamaz. O yüzden toplumun genelinin kabul ettiği bir takım normları ve kuralları saygı çerçevesinde herkes hani bağrına basacak, kabul edecek. Başka çaremiz yok. Hani herkesten bir kişiden ötürü bir ahlak yasası yazmaya kalksak Türkiye'de 80 milyon insan var. 80 milyon yasa yazacak değiliz yani. O yüzden böyle toplumun kabul ettiği şeyi biraz herkesin kabul edip fedakarlık etmesi gerekiyor ki biraz huzurlu, mutlu bir topluma ulaşalım. Yoksa anca böyle şeylerle debelenip dururuz yani.
Eğer bunu yapmazsak zaten sosyal teröristler oluruz. Ki 2'dir 3'tür söylüyorum sosyal terörizmin ne olduğunu, gidin bakın, araştırın. Sosyal terörizmle de alakalı ayrı bir video yapacağım. Hani toplumun genel yapısına karşı olan ve bunu ortadan kaldırmaya çalışan birçok insan ve görüş sosyal terörizmdir ki karşı olduğum tüm görüşler aslında birer sosyal terörizm. Ya tabii bizim kültürümüz ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır burası tartışılır, ne kadar çağa uygun tartışılır. Ha biz olabildiğince çağdaş olmaya çalışacağız, çağa uygun olmaya çalışacağız. Yeri geldi bir şeyleri el ele değiştireceğiz zaten çağa uygun değilse. Ama bunu yaparken biz kültürümüze karşı geleceğiz, kültürü ortadan kaldıracağız. Böyle bir şey yok. İşte biz o sosyal terörlerden değiliz. Eğer bir sorun varsa bunu düzgünce dile getirirsiniz. Sokaklara böyle çıplak çıkmayıp, işte maskenizi suratınıza takmayıp, işte ne bileyim saçma sapan pankartları açmayıp düzgünce el ele yapabiliriz. Ama siz bunun yerine dediğim şeyleri yapmayı tercih ediyorsunuz. Sonra da insanlar bizden niye nefret ediyor? Tabii edeceğiz. Başka ne şans bırakıyorsunuz bize? Hani bunu anlattım, şimdi şunu anlatmakta fayda var. Bizde şöyle her şeye saygı dediğimiz şey bizde yok. Hani bazıları diyor işte sevmesen de saygı duy vesaire. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bu sadece insanların kendi zehirli görüşlerini size dayatma biçimidir. Kusura bakmayın. Adam senin sevmeyeceğin ne varsa sana saygı duy da saygı duy diye sana dayatıyor. E sonra ne oluyor? İşte bakıyorsun toplum bu halde. Kusura bakmayın, her şeyin saygısı olmaz. Saygıyı hak edecek insanlar veya görüşler olmak zorundasınız. Aksi takdirde kimse kimseden ne sevgi bekleyebilir ne saygı bekleyebilir. Hızlıca videoyu da toparlamaya çalışıyorum arkadaşlar. İşte neomanizm milliyetçi ve adaletçi bir görüştür. Birçok topluma karşı gelen şeye de karşıdır. Feminizmdi, LPG'ydi ki adını söyleyemiyorum. İşte maskulizmdi, hümanizmdi gibi gibi. Bunlara da karşıyız. Hem toplumun adaleti ve refahı için çalışıyoruz hem de buna karşı gelenlerle mücadele ediyoruz. Amacımız bu. Hani yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz mutlu olurum. Üzerine video yapmamı istediğiniz video konu varsa yaparım. Hani olduğu kadar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin ve sağlıcakla kalın.